Gülüşen.
Ne?
Müslüm ağamı açacağım.
Boş laf ediysen vakkasam, bizi bize gomazlar.
Kim ne diyeceğimiş, yoksam sen mi istemiysen?
Benim istememle midir?
Doğru bir laf etmiysen. Meylin başkasına mıdır bilem?
Uy, o ne biçim söz ki?
Ne bilem, Harun değil.
Yere girsin Harun, kim oluyormuş o? Senden başkasını istememişim. Bu poh dünya!
Ben biraz tezek vuram.
Ne pok yediniz kız?
Hiç anne, ocağı yakacaktım da.
He, bilirim. Ocağımızı yakacaksan sen.
Netmişim anne.
Ne etmişsen ha? Eşek belliydiniz beni!
Vallahi ben bir şey etmemişim.
Vallahi de diyor kahpe! Gözümle görmüşüm!
Anne!
Çiyan seni!
Ah!
Seni eşeğin dölü seni!
Anne! Kurbanın olam!
Öldüreceğim!
Anne!
Gebereceğim! Vallahi paralayacağım! İkinizi de paralayacağım! Kocamın kanı kalmıştır ortada! Vakkas gibi senin de! Demek bu kalta sen bana ha!
Aney! Delirmişsen sen!
Ee, delirmişim! Hurra!
Aney! Kendine gel, kurbanın olam!
Ee, ee, hele kurban edeceğim sizi!
Ayağını öpem anne!
Deyiyorsun be!
Anne!
Çekil!
Kurbanın olam!
Vakkas!
Anne yapma!
Durun hey! Durun! Siz ne yapıyorsunuz ya?
Görmüşsen, delirmiştir anam!
Ha, delirmişim!
Hele kendine gel aney, otur!
Cellom! Cellom! Uyan da gör halimizi Cellom! Bak yine ettiler, gör dölünü gör! Cello! Cello! Cello!
Aney, sus bakalım hele.
Daha durmayacaksın bu evde! Tez gideceksin, tez!
Hiçbir yere gitmeyecektir.
Ben mi gideyim istiysen?
Sen ne değilsen ana, kulağın duyar mı hiç? Ne isteyesen bu kızdan? Gidecek yeri mi var? Evimizin insanı değil midir? Boş konuşuyorsan, boş!
Ben ölmeden o bu eve gelin olmayacaktır. Bunu böyle bilirsiniz! Vallahi nacakla doğrarım onu! Sen de kulağını iyi aç köpek!
Bakmayın. Hele konuşacağım. He, kalk bakalım. Yetti gayrı ağlaman. Karnımız acıkmıştır. Aş ye.